MEYAD'ın mobbinge ilişkin çözüm önerileri. Mobbing Eğitim Yardım Araştırma Derneği'nin mobbing olgusuna ilişkin öncelikle Cumhurbaşkanlığı bünyesinde Mobbingle Mücadele Kurumu oluşturulmalı ve I L O'nun yüz doksan nolu sözleşmesini Türkiye'de taraf olarak imzalamalıdır. Bunlarla birlikte çözüm önerilerimiz şunlardır. bir. Yapısal düzenlemeler. Her türlü atama, liyakat ve ehliyet esas alınarak adalet ilkesiyle yapılmalıdır. Kamu ve özel sektörde iş tanımları açık ve net olmalıdır. Kamu ve özel sektörde yükselme ölçütü net, objektif ve adil olmalıdır. Yöneticiler uzmanlıklarının yanı sıra insan yönetimi konusunda özel ve kapsamlı eğitimden geçirilmeli, yönetim anlayışı yerine yönetişim anlayışı benimsenmelidir. Yöneticiler teftiş ve denetimin yanı sıra bağımsız ve tarafsız denetim kurumlarınca denetime tabi tutulmalıdır. Ombudsmanlık Kurumu, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu gibi. iki. Eğitim ve rehabilitasyon. İşe girişte ve her beş yılda bir oryantasyon ve yenileme eğitimleri kapsamında mobbing eğitimleri zorunlu olmalıdır. Mobbing mağdurları ve ailelerine rehabilitasyon desteği sağlanmalıdır. üç. Şikayet mekanizması. İşveren ve çalışanlar için etkin, hızlı ve adil şikayet mekanizması oluşturulmalıdır. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nca işin uzmanı tarafından objektif, adil ve hızlı incelenmeli ve sonuçlandırmalıdır. dört. Ödüllendirme. Mobbing şikayeti gelmeyen ya da mobbingle mücadelede etkin önlemler alan, örnek olan kurumlara ve kurum yöneticilerine ödül verilerek mobbingsiz kurum bayrağı verilmeli ya da iyi uygulama örneğiyle ek teşvikler verilerek olayın önemi vurgulanmalıdır. beş. Yasal düzenlemeler. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu ve altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda caydırıcı düzenlemeler yapılmalıdır. Türk Ceza Kanunu kapsamına alınarak hapis cezası öngörülmelidir. Mobbing yasası çıkarılmalıdır. altı. Sivil toplum kuruluşları. Kamu düzenleyici ve denetleyicisi sorunun çözümüne yönelik MEYAD gibi bilimsel ve teknik sivil toplum kuruluşlarıyla etkin işbirliği yapılmalıdır.
Yalnız değilsiniz
Toplumsal bilinçlenme için.
Toplumsal uzlaşı için.
ve çalışma hayatına katkı için çalışıyoruz.